Sedat Peker'den Süleyman Soylu ve Veyis Ateş hakkında yeni iddialar. Suç örgütü lideri Sedat Peker, Veyis Ateş'e yönelik Süleyman Soylu ile Zengin Baran Korkmaz'ın arasını bulmak için Sezgin Baran Korkmaz'dan avanta istedim desene iddiasında bulundu. Peker Soylu için ise Anadolu Adliyesi'nde ortak çalıştığın savcıları, o savcıların çocukları üzerinden yaptıkları serveti bir bir anlatacağım dedi. Peker Twitter hesabından yaptığı açıklamalarda Ateş hakkında Süleyman'la Sezgin Baran Korkmaz'ın arasını bulmak için Sezgin Baran Korkmaz'dan avanta istemedim desene. Peker Soylu için ise Anadolu Adliyesi'ndeki sana bağlı savcılar ve İstanbul'daki istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Thodex operasyonunu nasıl yönlendirdiğinizi, yeğenin ve oğlun vasıtasıyla bu şahısla irtibat kurup yurt dışında bu paranın büyük kısmını nasıl aldığınızı da anlatacağım ifadelerini kullandı. Peker'in Twitter hesabından yaptığı paylaşımlar şöyle. Gazetecilerin yüz karası Veys, çıkıp açıklasana, Süleyman'la Sezgin Baran Korkmaz'ın arasını bulmak için Sezgin Baran Korkmaz'dan avanta istemedim desene. Hepinizi önce hasta edip sonra tedavi edeceğim. Süleyman, sana söz veriyorum. Seni Yüce Divan'da yargılatacağım. Seni rezil rüsva edeceğim. Anadolu Adliyesi'nde ortak çalıştığın savcıları, o savcıların çocukları üzerinden yaptıkları serveti bir bir anlatacağım, seni mahvedeceğim. Süleyman, eski il müdürü Mustafa Çalışkan Bey'in yolladığı emniyet müdürünü Mustafa Çalışkan Bey tayin olduktan yirmi gün sonra istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı olarak İstanbul'a nasıl getirdiğini, Anadolu Adliyesi'ndeki sana bağlı savcılar ve İstanbul'daki istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısıyla Thodex operasyonunu nasıl yönlendirdiğinizi, yeğenim ve oğlum vasıtasıyla bu şahısla irtibat kurup yurt dışında bu paranın büyük kısmını nasıl aldığınızı da anlatacağım. Sedat Peker bir diğer paylaşımında Veyis Ateş'e devlete ait olan Mercedes araç ve polis koruması verildiğini de iddia etti. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.